Gel Nisan.
Ben sonra geleyim.
Gel dedim.
Hoş geldin bacım. Nasılsın?
İyiyiz. Eşref Bey sayesinde iyiyiz. Sağ olun.
Eşref bize bir şey diyor musun?
Eyvallah.
O vakit geçmiş olsun.
Sağ olasın. Buyur.
Çok acıyor mu?
Acısın.
Kusura bakma olur mu?
Ne için?
Benim yüzümden bu duruma düştün. Ben sana daha erken haber verseydim belki böyle olmazdı.
Önemi yok, olan oldu. Asıl sen kusura bakma. Gürdal için.
O benden pek hoşlanmadı bence.
Kardeşin nasıl oldu?
Daha iyi olacak inşallah.
Sen iyi misin?
<laughs> Bilmem. Her gün adam bıçaklamıyorum sonuçta. Ben sana bir şey sormak için gelmiştim. Biz burada kalmaya devam mı edeceğiz? Aslında evimize dönsek daha iyi olur gibi.
Bir süre daha böyle olması lazım. Şu işler çözülene kadar.
Çözülmedi mi hala?
Hayır. Dışarısı hala...
Tehlikeli.
Aynen.
Peki ne zaman bitecek bu?
Bitirmeye çalışıyorum. Birazcık sabırlı olman lazım. Sık dişini. Bir de seni merak etmeyeyim.
Bana çalışacaksın.
Size. Polise.
Sen demiyor muydun ne yapacağım, nasıl yapacağım diye? Yani en kestirme yolu bu. Görevin bu. Eşref'i kendine aşık edeceksin.
Beni niye merak ediyorsun ki?
Başına bir sürü şey geldi, farkında değil misin?
Tamam da benim de bir hayatım var. Bir evim, mahallem, dostlarım. Bunlar sana bir şey ifade ediyor değil mi?
Ediyor tabii ki.
Yani sürekli birbirimizin hayatını tehlikeye atıp birbirimizi kurtaramayız. Farkındasın değil mi?
Kimin kimin için ne yaptığı önemli değil. Önemli olan şu an hayattayız.
Ya bugün öyle ama yarını bilmiyoruz.
Kim biliyor yarını? Araba da çarpabilir.
<laughs> Bir dakika ya, senin kafanda hiç böyle güzel, huzur dolu bir hayat yaşamaya dair bir fikir yok mu? Ha çünkü benim var da.
Çok kıskandım.
Sen huzurun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Bu dünyada huzur aramak ahmaklıktır.
Niyeymiş?
Çünkü bu dünya öyle bir yer değil. Burada ihanet, ihtiras, savaş var.
Gerçekten kara delik gibisin. Bak insanın yaşama sevincini, umudunu emiyorsun.
Hakikatleri konuşuyorum.
Ben hakikatlerle ilgilenmiyorum Eşref Bey. Bana hayallerle gelin.